Allah insanın önüne inna hedeynâhu sebîle yolu açmış. İmmâ şâkiran, ister şükredenlerden, ve immâ kafûrâ, isterse küfredenlerden. Eğer zat-ı ilahi bütün gücüyle, kudretiyle, varlığıyla, melekleriyle, ordularıyla doğrudan zahir açık olsaydı o zaman küfür yolu kapalı olurdu. Hidayet yolu zorunlu bir istikamet olurdu. O zaman da kim Cenab-ı Hakk'ı sevdiği ve saydığı için Allah Azze ve Celle ile bu ilişkiyi kurdu, kim de zoraki Cenab-ı Hakk'a bu saygıyı gösterdi, bu ayırt edilemez, birbirinden fark edilemez, bunun hukuki temelleri ve sonuçları oluşmazdı. Halbuki Allah Azze ve Celle öyle bir ortamda bizi sınıyor ki, kafirlerin de kanıtları toplanıyor, müminlerin de iman edenlerin de kanıtları toplanıyor. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ, helak olacak olanlar da beyine üzere, kanıt üzere helak oluyorlar. وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ, hayat bulacak olanlar da kanıt üzere hayat buluyorlar. Dolayısıyla bu hayatımız bizim kanıt topladığımız yahut aleyhimizde veya lehimizde kanıtların toplandığı, bizim irademizle tercihlerimizi her sahnede sergilediğimiz bir mecra, bir alan. O yüzden sonu bir düdük ile, o yüzden sonu ölüm dediğimiz bir kırmızı çizgiyle sonlanması asla abes değil, anlamsız değil. Çünkü dönüşe geçiyoruz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O yüzden hayat anlamlı. Çünkü hayat geldiğimiz kaldığımız bir yer değil. Hayat geçtiğimiz bir yer. Bazen böyle çarpıcı resimler oluyor, görüyorum yazmışlar altına. Küçüklükten ta yaşlılığına kadar adamın bütün şekilleri var. Altına yazmış, hayat kaldığımız bir yer değil, unutmayın geçtiğimiz bir yer. Eğer ki hayatı kaldığımız bir yer sanmaya başlarsak başkasını değil sadece kendimizi kandırmış oluruz. Böylelerinin hayatta Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğu ve ölümü de ona dönüşün bir kapısı olarak görmekten uzak durmaları anlaşılabilir bir şey. Çünkü buraya kazık çakmaya çalışıyor. Halbuki hayatı kuş bakışı okuyanlar buranın gelip geçilen bir yer olduğunu, dolayısıyla da Yaradan'a huzuruna çıkıp döneceğimiz, huzuruna çıkıp hesap vereceğimiz yüce kudretin bizi önden hatırlatıp uyarmasını son derece tabii, yerinde, hatta olması gereken ilahi bir rahmet olarak görürler.
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً. Diğerleri ise acayip karşılayabilir, şaşkınlıkla karşılayabilir, hiç aklım almıyor diyebilir, bana çok yanlış geliyor öyle şeyler. Evet, Tanrı'yı kabul ediyorum ama din öyle şeyler bana yanlış geliyor diyebilir. Bunlar sadece kendilerini kandırmaktan ötürü böyle bir absürt algıya teslim olmuş gözüküyorlar. وَلَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Ve ancak böylelikle وَلَعَلَّكُمْ yani başka bir yolu yok demektir. Hani kurtuluşun başka da alternatifleri var, başka da yolları var. Bu da onlardan bir tanesi, öyle değil. Bu yegane kurtuluş yolu. Allah'ın elçileri dolayısıyla kullarına gönderdiği çağrıyı ve bu çağrının kulun kendi hayatında incelemesiyle, değerlendirmesiyle vardığı sonuç din dediğimiz hak din. Bu bununla birlikte yürünen hayat yoluyla kişinin Cenab-ı Hakk'ın rahmete ulaşması, rahmetine ulaşması yegane bir yoldur. Bundan ayrısını işte o da kendince bir din bellemiş, o da onu kendi ilahı tanrısı gibi görmüş, o da oradan hakka yol bulmuş kendisine tarzı saçma sapan düşünceler hak ile batılı aynı kefede, aynı düzeyde eşdeğer kılan tek bir cümleyle kaburat kelimeten tahrucu min afvahihim. O küçücük ağızlarından olanca batıl kusan, bir taraftan puta tapan kimseyi putun ayaklarına döktüğü sütle şundan bundan neredeyse övercesine anlatan, diğer taraftan da kendisini İslam akidesi üzere mişçesine takdim eden, batılı hak ile eşdeğer gören, dünyadaki diğer dinlerin de aynı şekilde iyi oldularsa şayet iyileriyle, yani insan gibi yaşayan, alışverişinde, ticaretinde, komşusuyla ilişkisinde bunların hepsinin Allah katında muteber olacakları gibi saçma sapan batıl bir anlayışı akletmeye hiçbir yer bırakmadan, yani doğru da doğru, yanlış da doğru, akidenin yanlışı doğrusu olmaz dedirten bir söylem ile hakkı batılın mesabesine indiren bir anlayış, kendisini ne kadar hümanist süslemelerle, güzellemelerle yüceltse de batılın, bildiğiniz batılın kıpkızıl rengindedir ve bunun hak ile hiçbir alacağı vereceği yok. Bunun hak ile hiçbir irtibatı yok. Böyle bir yaklaşımın İslam ile, hatta İslam üzerinden pazarlanmaya kalkışılması, İslam'a yapılmaya çalışılan en büyük hakaret olsa gerek. Temelini Allah'tan gayrı bir ilah yoktur inancına, akidesine ancak ve ancak aklederek koyan, ve bunu ancak basiretle görerek kabul etmeye çağıran, başka türlü yaklaşımı da kabul etmeyen, ancak akledeceksin, sen de bu gerçeğin farkına varacaksın ve tam bir farkındalıkla ben de görüyorum diye, eşhedü diye şehadet edeceksin. Bundan gayrısını ne kadar çok ibadet ehli olursa olsun, ne kadar halk içerisinde iyi kimse tanınmış, bilinmiş olursa olsun, Resulullah'a sorduklarında cennete gider mi diye, hayır cehennemlik çünkü o bir gün bile Rabbim Allah'tır demedi diyen bir dini ve bu akide üzere ayet ayet nakış nakış Allah'tan gayrı hiçbir ilahı kabul etmeyen, akleden kimselerin de bunu asla kabul etmeyeceklerini neredeyse her sayfasında anlatan İslam'ın bu tertemiz çehresine kalkıp böyle bir batıl anlayışı yapıştırmaya kalkışmak, insanların hepsini farklı tepe, farklı bir dağın farklı eteklerinden zirvesine tırmanan kimseler gibi Budisti bu, bu tepeden, bu eteklerinden tırmanıyor. Öteki paganisti öteki eteğinden tırmanıyor. Beriki teslisi, o da bir çok tanrılı şirk anlayışı, o da diğer eteklerinden tırmanıyor. İşte Müslümanlar da şuradan tırmanıyor ama sonuçta hepimiz hakikatin yolculuğu içerisindeyiz gibi biri birine koşut inançlar gibi gösteren ve bunların iyilerinin orada temelde yücelttiği tek şey dünya hayatındaki yatayda kişiler arası ilişkide iyi olmak. Böylesi iyiyse dini hangi biçim olursa olsun hiç önemli değil. O da o kutsalını orada görmüş, çok önemli değil. Arabanın tekerine tapıyor desen olsun, o da orada görmüş tanrısını. E, ineğe tapıyor desen e, o da orada görmüş tanrısını. Sen bak bakayım müşterisiyle nasıl, işinde nasıl, komşusuyla nasıl diyen bu anlayış aslında hak ile batılı eşdeğer gören bir çarpıklık içerisinde. Ve hele hele bunu da İslam ile, İslam şemsiyesi altında bir miktar İslami yorumlar ile bezemeye çalışıyorsa İslam'a karşı en büyük hakareti işliyor demek olur. Çünkü Allah Azze ve Celle İslam'dan gayrı bir dini kabul etmeyeceğini söyledi.
وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ dînâ. Çünkü neden? Çünkü aklın yolu bir de o yüzden. Çünkü kalpler başka bir şey ile asla ikna olmazlar da o yüzden. E şu batıl dinde olanların hepsi, hepsi kalpleriyle çatışık, hepsi kalpleriyle ayrışık yaşıyorlar. Cenab-ı Hak onları ellerini uzatsa elini dahi göremeyeceği bir karanlığın, karanlıkların içerisindeki kimseler olarak tarif etti. Çünkü elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur. O başka dinler üzere gördüğünüz insanların o dinleriyle mutmain, onlar da kendi dinlerini hak zannediyorlar. Ne suçları var gibi güzellemeler, yalan, hilaf-ı hakikat ifadeler. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki hiçbir kalp o batıl şeyler ile mutmain olmaz.